Arkadaşlar herkese bomba gibi brawl stars bölümünden daha selamlar. Bugün abi ücretsiz efsanevi star hediyesinden normal star hediyelerine, normal star hediyelerinden gizemli bir kostüme, bir sürü olayın olduğu efsane bir Brawl Stars bölümüne hepiniz hazır olun diyorum. Ve hala videoya da like atmadıysanız arkadaşlar bir haberim daha var. Sıkı durun. Bu akşam saat yedi buçukta Maçsız Stü artık Carl çekilişi yapacağım. Akşam yedi buçukta YouTube'da, yani bu kanalda açtığım yayına da hepinizi bekliyorum diyeyim. Şimdi o zaman videoya like atıp kanala abone olduğunuza göre videoya hemen hızlı bir şekilde geçelim. Evet arkadaşlar bugün Meg'le hem sekiz yüz elli kupa olacağız hem de kupamızı elli yedi bine taşıyacağız. Şu an en yüksek kupamdayım zaten gördüğünüz gibi. elli altı bin dokuz yüz altmış dokuz, elli yedi bin olacağız. Yine bir rekoru daha kıracağız. Hatta buradaki e, Star hediyesini açacağız. Sonrasında asıl video başlayacak falan filan arkadaşlar. Neyse bir ilk maçı yapalım. Ben size olaylara göstereceğim az sonra ama az sonra hiç normal bir bölüm izlemeyeceksiniz arkadaşlar. Bu maça kadar her şey normal. Bu maçtan sonra olaylar karışacak. O yüzden sıkı durun. Bu maçı bir izleyin keyifle. Sonrasına bak neler oluyor göreceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Sonra değişik şeyler olacak yani, onu söyleyebilirim net bir şekilde. Hocam şöyle bir gidelim. Hocam bu beni vuruyor galiba. Hocam beni vuruyor. Beni kurtarın. Hop babalar gibi bu gitti hocam. Hop golaza. Arkadaşlar kısa sürmesin maç bakın. Kısa sürmesin, az sonra bir tane normal efsanevi bir şeyler açacağız arkadaşlar. Ücretsiz bir efsanevi açacağız. Rahat olun, herkes rahat olsun. Herkes rahat olsun, az sonra show time vakti. Mortis gelsene kardeşim. Mortis elli yedi bin olacağım, bir gel de ağzına şapalığa koyayım. Oo, ne oldu? Ya anca bubble atıyorsun ha. Bak Allah cezanı oğlum, ne yapıyorsun ya? Anca bubble atıyorsun kardeş ya. Aa gol geldi arkadaşlar. Çok easy bir gol geliyor. Bu gol attırtmayacağız hocam. Attırtmayacağız. Gol mü? Gol ağza. Enes kusura bakma. Enes altmış dörtmüş isminde bu arada. Yapacak bir şey yok kardeşim. Mortis'e yakınsın, iyi oynuyorsun. Seni seviyorum, öpüyorum. Evet sekiz on iki yaptık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buradaki ne geliyor? Ender. Bir şey göstereceğim sizlere. Ender, Ender, Ender. Ve yine Ender. Evet. Ender geldi. Sorun bu değil arkadaşlar. Hemen dükkan kısmından sizlere ücretsiz efsanevimi takdim etmek istiyorum. Bakalım oradan ne gelecek. Efsanevi star hediyesini açıyorum. Son efsane star hediyemiz gitmesine bir gün vardı. Bakalım ne gelir. Ne geliyor? Ne geliyor? Bastım ve bence iyi bir şeyler, büyük bekliyorum arkadaşlar. <laughs> Bayağı büyük bir şeyler bekliyorum. Kostüm bekliyorum. Hocam kostüm bekliyorum. Bastığım gibi kostüm geliyor bak. Bastım. Lan kostüm geldi. İnanılmaz. İmparatoriçe Bonnie geldi. Oğlum inanılmaz. Ba ya Bonnie'de bir tek karakterimde kostüm yoktu arkadaşlar. Yemin ediyorum bak. O da Bonnie'de yoktu. Ona geldi lan kostüm. <laughs> Oğlum çok iyi oldu. Tek altta kostüm olmayan karakterim buydu. Bak yok, gördün mü? Bak tek kostüm olmayan karakterim Bonnie'ydi ya. Harbiden yoktu. Hiçbir kostüm yoktu bak. İlk kostüm oldu bu da.
Harbiden tek kostüm olmayan karaktere kostüm geldi lan. Oğlum manyak oldu. Çok iyi oldu bu hocam. Vay be. Şöyle rozetini de alalım. O rozeti de güzelmiş. Hala videoya like atmayanlar bu efsane videoya şu şansın hatırına like atmayı unutmasın arkadaşlar. Büyük şanslıyız yani. Tek eksik kostümüm İmparatoriçe Bonnie e, efsane, ücretsiz efsanevi hediyesinden geldi. Ama ve lakin arkadaşlar az önce düşündüm, dedim ki ben bunu sekiz yüz elli yapacağım, elli yedi bin kupa yapacağım ama ben her videoda gizemli ya da efsanevi bir kostüm alıp bin kupa atlıyordum. elli yedi bine bu kostümle olmaktansa dedim insanlar böcekmekle elli yedi bin olursam tatmin olmayabilirler dedim. Yani bir gizemli ya da efsanevi kostüm aradım Meg'e. Dedim şurada mücevherle satılan kamyon Meg var arkadaşlar, onu alayım mı? Dedim yoksa sonradan Megalodon'u gördüm, dedim Megalodon neden almıyorum? Bu kanala da böyle bir kostüm yakışır dedim. Gizemli ya da efsanevi dedim. Benim izleyicilerim bunu görmeyi hak ediyor dedim. Ve sizler için arkadaşlar şimdi gideceğim. Megalodon Meg'i alacağım arkadaşlar ama sizden ricam lütfen ama lütfen dükkanın en sağından arkadaşlar. Dükkan içerisinde herhangi bir alışveriş yapsanız da yapmasanız da her hafta şurada yenilemeniz arkadaşlar. Ustayı bu şekilde destekleyebilirsiniz ve her hafta bunu yenileyebilirsiniz. Usta yazmak buraya destek verilen, usta yapmak tamamen yazmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bunu ufak bir naçizane istek olaraktan sizlere söyleyeyim dedim. E, efendim beni kırmazsanız sevinirim. Ve sırf arkadaşlar sizlere daha da güzel bir kostümle daha da güzel bir elli yedi bin kupa sunabilmek için Megalodon'a geleceğim. Gizemli bir kostüm. Ustayı da destekledik az önce zaten gördünüz. Hatta şöyle göstereyim, destek verilen usta hocam. Okey. yüz doksan dokuz elmas arkadaşlar. Usta destekliyken lakırs lukurs şukurs diye alıyorum ve ha, konuşamıyorum. iki yüz elmas. Lanetli korsanlar yeni kostüm Megalodon. Bunda ses efekti var mı? Yoruma yazın arkadaşlar. Değişik değişik sesler çıkartıyor, anlamadım gitti. Var mı yok mu çözemedim hocam. Ve şöyle yetmiş dokuz elmaslık böcek mekten iki yüz elmaslık Megalodon'a geçiyoruz arkadaşlar. Efsane gözüküyor gerçekten. Hadi bakayım dediğinizi duyar gibiyim. İşte şimdi video başlıyor arkadaşlar. Az önce ne dedim? Daha videoyu başlamadık bile dedim ama şu an video gerçekten tam anlamıyla başlıyor. Rozetini de koydum. Savaş topunda bir maça daha gireceğiz arkadaşlar. Şimdi şov başlıyor. İzleyin. Bak kostümü izleyin. Sadece o kadar diyor. Ya o kadar şey yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Hala videoya like atıp da kanala abone olmayan varsa çekilişler için falan filan. Ve şu kostümü aldığımızın şerefine like atmayı unutmasınlar. E, Barış aslında Brock yerine benim mid oynamam daha iyi değil mi ya? Evet arkadaşlar atış efektini görüyorsunuz. Yani inanılmaz bir atış efekti var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Hani gerçekten insanüstü bir atış efekti var kostümün. Onu söyleyeyim. Ki hayır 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 hayır. Ve Megalodon bekleyip golümüzü attık. İnsanüstü bir efekti var. Onu söyleyeyim arkadaşlar bakın. Şöyle bir ulti e, şeyi var. Düz vuruşu var arkadaşlar. Fosforlu yeşil bir şeyler atıyor. Acayip acayip bir şey ya. Hocam ben anlamadım. Bu nasıl bir nece bir kostümdür anlamadım gerçekten. Hatta böyle küçülelim arkadaşlar. Bakın şimdi. Büyütebilirsem kendimi büyütemedim olsun. Küçülüp büyülürsem arkadaşlar nasıl bir kostüm efekti var onu da göstereceğim. Daha doğrusu dönüşüm efekti var. Mac'teki dönüşüm efekti manyak bir şey bu arada. Onu bir göstermek istiyorum aslında sizlere. Onu da yani. Bir göstereceğim az sonra.
Hatta onun için bilerek ölsek mi ne yapsak arkadaşlar bilemedim ki. Ya hayır ya bul bir git ya kardeşim. Beni bir öldür bul. Adam tamam çok güzel. Tamam bul bizi öldürsün arkadaşlar, sıkıntı yok. Ama sen öldürme bir dakika, dönüşeceğim dönüşeceğim dur dönüşeceğim. Abicim dönüşeceğim ya. Evet sanırım golü yedik arkadaşlar. Dönüşeceğiz dedik, inanmadılar. Evet tamam golü yedik. Tamam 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 tamam. Okey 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 okey. Arkadaşlar dönüşme efektini başka bir maçta mı göstersek? Ben bu maçı kazanmak istiyorum şu an. Beni delirttiler bak, Megalodon Meg dedik. iki yüz elmaslık kostüm dedik hocam, hayırdır ya. Ulti efektini gördünüz arkadaşlar. Ama yeter birader ya, bunlara hiçbir şey yapamadık abi. Bunlara ilk golü attık, sonrasında sıkıntıya girdik. Özellikle bul ultiyi basıp solu yanımda alıyor Fang'le beraber. Sıkıntı büyük. Kostümü bu arada nasıl buldunuz? Hem efsaneviden çıkarttığımız İmparatoriçe Bonnie hem de bu kostümü nasıl bulduğunuzda yorumlara yazın arkadaşlar. Bu afık mı lan? Aha adam afık. Hocam niye afıksın? Gerçekten anlamadım neden afık olduğunu. Ama attınız bana geliyor bak birader. Burak atıyorsun bana geliyor. Ayıp değil mi ya? Tamam neyse arkadaşlar, bunlara biz bir gol atalım hemen. Atamadık hocam gördünüz. Ama adamlar afık kaldı yani artık bu saatten sonra maçı kazanmaları çok zor bir ihtimal diye düşünüyorum. Beni bir öldür ya, hadi bir dönüşeceğim ya, bul. Tamam oğlum birisi beni öldürse ya artık ya. Neyse arkadaşlar, kimsenin bizi öldürdüğü yok. Kostümü göstereceğim ama şu dönüşüm efekti mu- muhteşem, onu göstermem lazım. Ondan sonra gösteririz diye düşünüyorum. Megalodon Meg şöyle bir animasyonu var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani e, kostümü birazcık da şeyde yorumlayayım. Ana sayfada yani e, lobide yorumlamak gerekirse e, hareketleri güzel arkadaşlar. Yarısı gördüğünüz gibi yaratık gibi böyle yarısı fosforlu, o attığı şeyin renginden kol ve bacakları var gördüğünüz gibi. Gözleri yine aynı şekilde yeşil. Yani yarısı fosforlu arkadaşlar, böyle saydam da gibi duruyor. Acayip ya. Çok şekil duruyor yani. Megalodon hocam, boşuna Megalodon değil yani bu kostüm. Bir maçı daha buldu arkadaşlar. Karşıda şöyle bir üçlü var. Artık dönüşmek istiyorum. Dönüştüğümü sizlere de göstermek istiyorum. Nasıl dönüştüğümü. Onu hayırlısıyla bir gösterirsek hocam gerçekten sevineceğim ya. Bir dönüşemedik ki hocam. Aha Mortis, gel bakalım Mortis. Beni bir dönüşeyim ben bir. Ben bir dönüşeyim. Bana bir tane vur. Bana bir tane vur ki. Bilerek düşsem mi ya? Vur bana bir adam, tamam çok güzel. Ama bir dakika öldürmeyin arkadaşlar. Bir dakika ama ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar küçük olduğumuzdaki halimiz bu şekilde. Atma sakın, gol atma, gol atma lütfen. At, atma, atma. Oğlum elli yedi bin kupa olmak istemiyorum. Şunun dönüştüğünü, nasıl dönüştüğünü gösteremedik ya. Arkadaş. Bu neymiş lan? Bana vurun. Vurun beni, düşürün bir iki dakika. Vur bana bir tane, bir tane, bir tane adam tamam. Ama beni öldürmeyin şimdi. Şimdi öldürme bir dakika. Hayır öldürme, öldürme, öldürme. Ha? Bir dönüşeyim. Atma lütfen, atma. Hayır atma, atma, hayır atma.
Abi ya çıldıracağım ya. Çıldıracağım, gösteremedim ya. Neyse bir maç daha devam. Evet arkadaşlar inat ettim, göstereceğim. Karşıda Naruto var. İşte şimdi ayvayı yedik gibi hissediyorum. Naruto varsa sıkıntı büyük. Ya küçük olduğumuzda bu arada arkadaşlar balıkçı şeyinden atıyor. Büyük hali çapa atıyor. Yine çapa bunlar ya. Bu attıkları çapa değil mi arkadaşlar? Fosforlu bir çap, çapa atıyor. Mutasyona uğramış bir çapa gibi bir şey oluyor. Hocam beni bir alın ya. Harbiden artık göstermek istiyorum ya. Bana bir tane daha vurur musun? Geç, geç. Aa, aynen güzel tamam. Şimdi bunu bir göster. Allah belanı lan, ne oldu? Aga inanılmaz adam attı böyle. Evet orada bir sıkıntı yaşadık arkadaşlar doğrusu ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunları hemen yenelim. Hayırdır yani ya. Fosforlu çapamızı attık. Güzel. Evet küçük halinde de arkadaşlar bu arada. Bakın şu şekilde küçük küçük çapaları atıyor küçük halinde. Büyüdüğünde büyük çapalar böyle fosforlu, daha karışık fosforlu bir şeyler atıyor. Neyse oynayalım hocam. Bu maç birazcık kritik gibi duruyor. Beni bir çekin de size göstereyim çocuklar. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hop babalar gibi ultisini gördünüz yine arkadaşlar. Efsane de bir ultisi var kendisinin. Kardeşimizin efsane de bir ultisi var. Ve arkadaşlar bu maçta G G. Bu maçta biter. elli yedi bin olacağız ama bir türlü <laughs> ölüp şey yapamadık arkadaşlar. Ben de iyi oynuyorum, ne yapayım ya. Hani iyi oynadığımız için arkadaşlar bir türlü ölmüyorum. Öldüğüm için, ölmediğim için de olmuyor yani. Ender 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 ender. Ya bir efsanevi verdin ya oyun. Artık Ender'den gidersin iki sene ya. Allah'tan bir efsanevi verdi arkadaşlar. Efsaneviden Allah'tan bir İmparatoriçe Bonnie verdi. Artık e, iki sene muhtemelen böyle şey atar. Bu arada elli yedi bin maçındayız arkadaşlar ama sekiz yüz elli olana kadar devam edeceğiz. İlla ki video içerisinde bir yerde dönüşeceğiz yani diye tahmin ediyorum. Bakalım. Bir maça daha geçtik arkadaşlar. Şöyle bir üçlü var karşıda. Yalnız çok güzel durmuyor mu arkadaşlar gözlerimiz gözlerimiz? Sizce kostüm nasıl? İmparatoriçe Bonnie mi bu arada? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yoksa Megalodon Meg mi? Ya bir videoda iki tane kostüm. Bir tanesi beleş. Diğeri sırf sizin için arkadaşlar, gözünüz bayram etsin diye daha kaliteli bir video olsun diye gittim. iki yüz elmaslık Megalodon Meg aldım. Ben daha ne yapayım hocam? Hala videoya like atmayanlara sesleniyorum burada. Gel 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 gel. Oğlum bu neymiş lan? Aha. Aha küçüldüm vallahi küçüldüm. Hayır ya. Baba hayır ya. Beni öldürmeyin hocam. Bir küçüldükten sonra bir büyülüyüm ya. Vallahi bir büyüyemedik ya. Birader bu neymiş? Aha büyüyeceğim galiba arkadaşlar. Galiba geliyor büyüme şeyi. Aha büyüyeceğim. Vallahi büyüyorum şu an. Evet arkadaşlar büyüme zamanı geldi. Hadi çocuklar uykuya. Şimdi büyüyorum arkadaşlar. Şimdi izleyin nasıl büyüyor. Bakın baba. Oy hocam çok iyi değil mi? Oğlum bunun dönüşmesi yemin ediyorum sadece iki yüz elmas. Bak bunun sadece dönüşmesine iki yüz elmas net verilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim net bir şekilde. Bir kere daha dönüşmek istiyorum. Sürekli ölmek istiyorum. Şu an sürekli bayılasım geldi bu efekti görünce. Yani bayıltın beni hocam.
Hayır ya. Hayır, hayır. Ya oha be Fang be. Bu arada Fang'e dengeleme değişikliğiyle beraber arkadaşlar bir güçlendirme, güçsüzleştirme geldi. Siz güncellemeden bir iki gün önce çektim arkadaşlar. O yüzden e, mecbur olarak çektim bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani siz şu an oynarken Fang bu kadar güçlü değil. Tamam güzel. sıfır sıfır son elli saniye geçiyoruz. Ölme Sinoplu adamsın, çok güzel. Ama onu da öldürseydin efsane olurdu ama olsun, olmadı ama olsun. Tamam arkadaşlar bir şeyler yapacağız şimdi. Oo Tera, Tera kızım sakin ol. Aa yapamadı. Keto. Ya abi ama bir dakika. Heh. Bir kere daha dönüşeyim. Oo güzel. Hocam burada nerede o? Mor şey adam nerede oğlum? Burada adam vardı. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gol geliyor. Evet güzel. bir sıfır. Son yirmi saniye kala golü bulduk arkadaşlar. elli yedi bin kupa gelmek üzere. elli yedi bin kupa gelmek üzere. Şuradan şunu bir durduralım hocam hızlısından. O ikisi de buraya kaçıyor. Güzel. O Mortis orada işini halletti. Tera yok be kızım be. Yok be koçum be. Yok be kral be. elli yedi bin diyorum be Tera be. Hem de Megalodon'la diyorum be. Buraya kadar izleyenler şu an videoya like attı diye düşünüyorum arkadaşlar. elli yedi bin kupa olduk çünkü. En yüksek kupamız da elli yedi bin. Yanında da bu arada Enes'le Barış vardı. Bir maça daha gireceğiz arkadaşlar. sekiz yüz elliye doğru gidiyoruz. Şimdi Maggie'de sekiz yüz elli yapacağız. Ve şunu fark ettim, hala şeyini kullanmadım arkadaşlar ben bu karakterin. Rozetini kullanmadım. Bir de şöyle bir rozeti var. Rozetini göstereyim. Aa sağ ol Colt. Önümü açtı Colt valla. Helal olsun. Bu kos, bu rozete bu arada kesinlikle bir şey gelmesi lazım. Onu da söyleyeyim buradan Supercell yetkililerine. Gizemli bir kostüm yani. Bu kostüme kesinlikle bir hareketlendirme gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Evet evet kanka aynen. Hatsumi misin nesin? G G. Evet arkadaşlar şunları bir yemlememiz lazım gibi hissediyorum. Şöyle hocam bir tane daha. Ölmeyelim. Ölmeyelim, ölmeyelim, ölmeyelim. Ama onun da canı bayağı azaldı. Yani yavaş sıktığım için büyük halde Colt'u yetişemiyorum. Colt bir sağ bir sol bizden kaçıyor efendim. Aslında Colt'la eşleşmem çok da doğru değil. Mid'e geçebilirim ama Barış'ta da fazla karakter yok arkadaşlar. O yüzden mid'de Barış oynuyor Brock'la. Aslında mid'e ben geçsem daha etkili olabilirim. Hocam öldün sen G G. Hadi baskıdayım çocuklar, gelin. Şöyle rozetimizi tekrardan atalım. Şöyle arkadaşlar iki taraflı vurabilirim. Çok iyi, çok iyi hareket, çok iyi hareket. Evet küçük haldeyiz. Küçük haldeyiz. Aynen kanka. Aynen kanka. Aynen kanka. Şu an kurtardın kanka. <laughs> Güzel. Hazır bunu almışken eski kostümümüzü de iade edelim. Kostüm rozetini atarak. Oo şimdi sıkıntı geldi. Onu düşürdük mü hocam?
Yani Colt sanırım nereye gittiğini anlıyorum ben. Dur dur bir dönüşüm tekrardan baba oy. <laughs> Yalnız Barış'ın da dikkatini çekti muhtemelen arkadaşlar. O da dönüşürken bana bir göz kırptı. Güzel arkadaşlar, güzel. Son maça geçiyoruz. Devam. Ve last maçtayız arkadaşlar. elli yedi bin olduk. İki tane kostüm çıkarttık. Bir tanesi ücretsiz oldu. Bir tanesini gittik sizin için dedim. iki yüz elmas aldım ve şimdi artık son efsanevi ve sekiz yüz elli kupa e, Meg için savaşıyorum. Şu maçta bunların ikisi tamamlanacak ve videoyu videoyla bitireceğiz. Yani yapmadığımız şey kalmadı yine arkadaşlar. Oğlum her bölümde yapmadığım şey kalmıyor ya. Nasıl böyle videolar çekmeye başladık ben bile anlamadım. Ay ultiye bak ultiye be. Ulti de ne kadar tatlı bir arkadaşlar. Megalodon Meg çok iyi değil mi arkadaşlar? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bana yazın. Gel gel gel. Hadi oğlum be. Megalodon Meg'le çok fazla dönüşemedik ama dönüşeceğim şimdi. İnç. Yok yine dönüşemiyoruz arkadaşlar. Şimdi gol attık. Woohoo! Birazcık atış animasyonu da göstereyim dedim arkadaşlar. Orada hazır küçülmüşüz. Birazcık da atış animasyonu gösterdim sizlere. Farkında iseniz. Evet şimdi hocam. Şu Mortis abimiz bizim üstümüze başlarsa bizi alabilecek kapasitede bir abimiz. Ay yine yetişmedim. Sıkıntı yok, dönüşebilirim. Dönüş gol mü lan lan gol mü? Ya oğlum hayır ya. Bak, toplamda iki kere dönüşebildim ama en azından gösterdim arkadaşlar kostümü size. E, tüm detayları ile. Evet şimdi efendim sekiz yüz elli ikide yapmış olduk. Aynı zamanda ustalık rütbesi altına da geldik arkadaşlar. Ve şimdi de Star hediyesi açma zamanı. Bir de efsanevi Star hediyesi ve Supercell az önce verdin ama yine mi Ender ya? Supercell valla bravo. üç tane e, Star hediyesi açtım. Üçünü de Ender verdi. Neden? Çünkü az önce efsanevi verdiği için arkadaşlar. Bravo. Supercell'e büyük bir moral alkışı. Neyse tamam, burada videoyu noktalandıracağım arkadaşlar. Daha ben ne yapayım dediğinizi duyar gibiyim. Yani şu an en yüksek kupamızda da bölümü tamamlıyorum. Meg'i de aldık dediğim gibi Meg'le de bölümü tamamlayacağım arkadaşlar. Ben çok beğendim kostümü. Umarım da sizler de beğenmişsiniz arkadaşlar. Videomuzu başka Brawl Stars bölümlerinde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.